Olta balıkçılığıyla ilgilenen birçok insanın yaşadığı temel problemlerden bir tanesi yanında taşıdığı malzemelerin organizasyonunu yapmak oluyor. Bizim de çok sıkça yaşadığımız problemlerden bir tanesi. Biz Visual Fishing ekibi olarak hem balığa gidiyoruz hem bir yandan da çekime gidiyoruz. Dolayısıyla bir sürü yanımızda çekim malzemesi oluyor. Bir sürü çekim malzemesinde çantası oluyor. Onun dışında bir de olta malzemeleriyle aradığımızı bulmak veya işte tekneye çıkarken parça parça malzemeler taşımak bize çok külfetli geliyor. O yüzden bizim için en önemli konulardan bir tanesi de bu malzemenin organizasyonunu yapmak. Bunun için de çantalar ne kadar büyük ve geniş olursa, ne kadar kullanışlı olursa o kadar faydasını görüyorsunuz. Bizim de yeni aldığımız ürünlerden bir tanesi Fujin markasının yeni piyasaya sürdüğü bu Backpack Black Camo sırt çantası. Bu gördüğünüz çantanın boyutları 35 santim, enine 42 santim. Çantanın yanları da 19 santimlik bir genişliğe sahip. Bayağı büyük, güzel bir organizasyon çantası. Gereğinden fazla büyük çantaları da taşıması sıkıntı. Özellikle kıyı avcıları çok büyük işte eliyle yanında taşıdığı çantaları taşımakta zorluk çekiyor. Çünkü çok fazla uzun mesafe yol yürüyorsunuz. Yine kıyı avlarına veya işte şorcik gibi zor meralara gittiğiniz zaman bu çantaların inanılmaz faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Biz de öyle göreceğimizi düşündüğümüz için kendimize bu markayı tercih ettik. Bu markayı tercih etme sebebimiz öncelikle çantanın görünümü bizim için çok önemli. Görünüm konusunda gayet şık. Hem sade hem de bir yandan gösterişli bir çanta. Onun dışında büyüklüğü. Bunların hepsini de yan yana koyduğunuz zaman fonksiyon olarak da tabii birkaç özelliği var. Şimdi bahsedeceğim. Bir diğer özelliği de fiyatı. Fiyat performansı çok iyi olan bir çanta olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu an Türkiye'de birçok malzeme dolar kuru yüzünden çok yüksek fiyatlarda. Dolayısıyla ekonomi de hepimiz için önemli. O anlamda da bu ürün tercih edilebilir bir ürün. Malzemelerimizi kaybetmemek adına bir sürü gözü var. O anda bir de balık telaşıyla işte farklı bir yeme geçeceksiniz. Sizin kutularınızın ulaşabilirliği de çok önemli. Ben bu çantayı kendime göre kutuları organize ettim ve yerleştirdim. Nasıl yerleştirdiğimden bahsedeceğim. Bunu yaparken de siz de ürünü tanımış olacaksınız, yakından görmüş olacaksınız. İlk olarak ana gözden bahsedelim. Bu göz açıldığı zaman öne doğru açılıyor. Gözler çift fermuarlı, çift taraflı gidebilir fermuarlar. Burada 3 tane kutu koyabileceğiniz bir alt bölme var ve bu alt bölmeye buradan çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Buraya 3 tane kutu yerleştirebiliyoruz. Bu yerleştirdiğimiz kutuların boyutları aşağı yukarı 15'e 28, 29 gibi boyutlar alıyor. Bu yerleştirdiğim kutunun boyutu 18,5'a 29 santim gibi bir boyutu var bu kutunun. Bu kutudan 3 adet bu göze yerleştirebiliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir alan boşluğumuz var burada ve bu üst çatı kapalı. Onun dışında burayı açtıktan sonra üst gözü açalım. Üst gözde de yine 2 adet fermuarımız var. Üst gözde de kutuları ben bu şekilde yerleştirdim.
Bir adet küçük kutumuz var. Bir adet yine küçük kutumuz var. Bu küçük kutuların boyutları da yaklaşık 16'ya 12. Bunları buraya böyle koyduğunuz zaman diğer tarafa da gene 3 adet kutu koyabiliyorsunuz. Bu kutuların üçünü bu boyda tercih edebilirsiniz kullandığınız yemlere göre. İsterseniz bu boyda tercih edebilirsiniz. Bu boy kutunun boyutunu söyleyecek olursak 22'ye 14 santim gibi yaklaşık bu kutunun boyutu var. Bundan 3 tane buraya koyabiliyoruz. Yanına da 2 tane bu boy kutu kullanabiliyoruz. İstersek 3 tane bu boy kutu, 2 tane bu boy kutu da sığıyor. Bu boy kutu da yaklaşık 15'e 20 santim gibi bir kutu. Toparlayacak olursak 15'e 20 santim 3 adet kutumuz buraya. Bu küçük kutulardan da bu tarafa 2 tane koyabiliyoruz. Üst tarafı böyle kullanabiliyoruz. Onun dışında şöyle bir özelliği var bu çantanın. Arada bir bölmemiz var. Bu bölmeyi istediğim zaman açıp istediğim zaman bu çantayı tek bir çanta haline de çevirebiliyorum. İstersek bu şekilde de kullanabiliyoruz. Yine alttan ulaşım mevcut. İç kısma baktığım zaman yan tarafta çanta derinliğinde bir tane ayrı göz var. Burada da var. Buraya da işte isterseniz grip vesaire gibi şeyleri koyabilirsiniz. Aksesuar eşyalarınızı. Birazcık ulaşım açısından çok derine bir şey koyduğunuz zaman ulaşmanız zor olacaktır. Buraları öyle kullanmamak lazım. O tip şeyleri üst taraftaki ön göze koyabiliyoruz. Ben bu tip detay malzemelerimi, paketi açılmamış malzemelerimi buraya koymayı tercih ediyorum ki kolay ulaşabileyim. Çantanın derinliğinde iki göz daha var. Bu gözden sağlı sollu iki tane yapmışlar. Buraya da isterseniz bu bölmeye en derine bir kutu küçük kutulardan yerleştirebiliyoruz. Kalan üst tarafı da istediğiniz gibi yine kullanabilirsiniz. Yani isterseniz bu küçük kutulardan ekstradan sağlı sollu iki yana yerleştirip iki tane buraya yerleştirip üç tane de bu boy kutu veya bu boy kutu buraya yerleştirebiliyoruz. Toplamda şu boy kutulardan 3 adet olmak üzere bu boy veya bu boy kutulardan 3 adet, bu boy kutulardan da 4 adet rahatlıkla alabiliyor. Yani toplamda 3, 3, 6, 10 adet kutu sığdırabiliyoruz buraya. Bir de burayı kullanabiliyoruz. Bu yan bölmelerin üst kısımları boş kalıyor. Oraları da kullanabiliyoruz. Bayağı geniş bir çanta. Yan taraflarda da önceden söylediğim gibi 2 tane daha bölme var. Şuraya detayda elle taşımanız için de şöyle bir yumuşak tutamaç yapmışlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayarlanabilir olma özelliği birçok çantada olduğu gibi sırt çantasında bunda da var. Sırt tarafı birazcık daha burada içinde sırtınızı desteklemesi için yumuşak alanlar koymuşlar ki sırtınıza içindeki kutular sert bir şekilde dayanmasın. Bir diğer özelliği de bu çantanın şöyle bir detay düşünmüşler. Burası da kamışlık olarak kullanılıyor. Yani sırtınızda çantayı taşırken iki tane kamışınızı da burada taşıyabilirsiniz. Bir diğer detay daha üst kısmı.
Üst kısma da kutu koyabiliyoruz. Şöyle gösterelim onu da. Hatta bu üst kısma koyacağınız kutuyu o anki yaptığınız hedef balığın avına göre en çok kullanacağınız renkleri ve yemleri buraya koyup buradan hızlı bir şekilde hiç çantanın fermuarlarını kullanmadan çıkartıp açıp sahtenizi alabileceğiniz bir üzerine lastikli ip bölme düşünmüşler. Bence bu çantanın en güzel detaylı bölümlerinden bir tanesi de kesinlikle buradaki ipler. Hız anlamında kutuyu koymanız açısından, buraya kutularınızı koymanız açısından, hatta buraya sıkıştırdığınız zaman iki kutu da alabilecek şeyde bir kutu düşmesin diye buradan da gerdirmeniz için ipi mekanizma yapmışlar, koymuşlar. Bir diğer detay da bu çantada düşünülmüş. Omuz askısı bölümündeki bu aksesuar taşıma aparatları. İki tane aksesuar taşıma aparatı takmışlar. Aksesuar taşıma aparatına da örneğin mesela işte buraya grip bağlayabilirsiniz. Sıkça kullandığımız aletlerden bir tanesi. Yine buraya kutu koymazsanız buraya termosunuzu da koyabilirsiniz. Çanta genel olarak böyle. Biz bu çantayı aldık ve memnun olduk. Size de tavsiye ederiz.